Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, seans içi bakacağımız hisse senedi Fortoto. Fortoto'nun dokuz yüz on dokuz buçuk üstünde kalışından sonra yukarıda bugün test etmiş olduğu dokuz yüz altmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, dokuz yüz altmış, fakat bizim direnç bölgemiz dokuz yüz kırk beş buçuk. Burası eğer yukarı yönlü kırılırsa ve seans kapanış gerçekleşir ise yukarıda dokuz yüz seksen bir buçuğa doğru hala hareket etme potansiyeli karşımıza çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkış trendimiz devam ediyor. Fakat buradan dokuz yüz seksen bir buçuğa önümüzdeki günlerde çıkar ise burada uzaklaşmış olacak. Eğer dokuz yüz seksen bir buçuk gelirse orada tekrar bakarız. Şöyle bir saatlikte öncelikle bir bakalım. Saatlikte şu anda gördüğünüz gibi bir düşen trendin oluştuğunu görüyoruz. Şöyle baktığımızda arkadaşlar aşağıda dokuz yüz kırk beş bölgesine kadar hala geri çekilmeler karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunun sebebi ise gördüğünüz gibi son üç saattir. Yani, e, en son bir saat bir mumu bir kırk beş iki olarak kabul etmiş olsak dokuz yüz elli iki. dokuz yüz elli ikinin altındaki kalışlar aşağıda dokuz yüz kırk beş buçuk bölgesini tekrar karşımıza geri getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Gördüğünüz gibi düşen trendimiz devam ediyor. Şöyle saat iki gibi baktığımızda dokuz yüz elli dört buçuk dokuz yüz elli beş üzeri eğer atamaz ise aşağıda dokuz yüz kırk beş bölgesine doğru tekrar geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir, bir on beş dakikalıkta tekrar bir kontrol edelim. Evet, on beş dakikalıkta da aynı şekilde görüyorsunuz. Şu anki bar mumu on üç otuz, on üç kırk beş olan bölge dokuz yüz elli üç buçuk. Şu an için işlem gören derinlikteki fiyatı dokuz yüz elli iki buçuk, dokuz yüz elli üç. Yani şu anda hala düşen trendin altında kalmaya devam ediyor. Burada verebileceği destek seviyesine baktığımızda ise şöyle dokuz yüz elli bir, dokuz yüz elli birin altında dokuz yüz kırk beş buçuk bölgesi tekrar geri karşımıza çıkar arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bu söylediğimiz on beş dakikalıktı. Tekrar saatliğe gelecek olur isek saatlikte gördüğünüz gibi düşen trendin oluştuğunu görüyoruz. dokuz yüz elli birin altında dokuz yüz kırk beş buçuk bölgesine saatliklerde karşımıza çıkar. Şu anda dokuz yüz elli üçe tekrar geri attı.
Son olarak tekrar günlüğe gelelim. Günlükte gördüğünüz gibi şu anda yukarı yönlü kırılımının gerçekleştiğini görüyoruz. Fakat seans kapanışı bizim için önemli olacaktır arkadaşlar. Bu da bizim buradaki direnç seviyemiz dokuz yüz elli pardon dokuz yüz kırk beş. dokuz yüz kırk beşin üzerinde hacimli bir kırılış ve şu an gördüğünüz dokuz yüz elli dört gibi kalırsa yukarıda dokuz yüz seksen bir bölgesine doğru hareket edecektir. Evet, Fortoto'dan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.